Şenay Hanımcığım, hangi burçlar zordur? Yani mesela diyelim ki atıyorum aslan erkeği, aman şöyle biraz ona şöyle yönlerden dikkat etmek lazım. Onun şu özelliği baskındır çünkü. Onunla birlikte olacak kadının bunları göze alması ya da dikkate alması gerekir diye var mı söyleyebileceğiniz bir şeyler?
Tabii ki. Teker teker geçelim.
Tabii.
Koç erkeği son derece kıskanç, ilişkide baskın taraftır.
Bak.
Tüm ilginin
Var mı aramızda koç erkeği? Ay koça bak.
Babam.
Ercan koça bak. Kuzu o kuzu.
Babam birebir babamı tarif ediyor.
Mars'ın enerjisini ruhlarında taşıyan, yönetmekten çok hoşlanan tiplerdir. Koç erkeğiyle iyi geçinmek için kendisini ona özel hissettirmeli ve ses tonunuzu asla yükseltmeden duygularınızı ifade etmelisiniz. Ses tonu çok önemlidir. İlgi üzerinde olduğu sürece şımartılmaktan hoşlanır.
Vay. Hey koçum be.
<laughs> Bunu yapıldığı sürece koç erkeğinin sevdiği kadın için yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Aa, ilgi istiyor. Güzel.
Boğa erkeği yemeğe çok düşkündür.
Heh.
Evdeki rahatı onun için çok çok önemlidir. Evinde kendisini kral gibi hissetmekten çok büyük keyif alır.
Hanımlar dinleyin.
Duygusaldır. Özel günlere çok çok önem verir.
Evet.
Verdiği ilgiyi karşılıklı olarak görmek ister. Kıskançtır.
Bak.
Fakat kıskançlığını kolay kolay ifade etmez. Ufak tefek şeyleri büyük meseleler haline getirdiğinde boğa erkeğine karşı sessiz kalmak yapılacak en doğru davranıştır.
Evet. Susup otur.
Var mı burada boğa? Boğa erkeği?
Boğa.
Bir tane, iki tane.
Ay. Ay benim boğama bak orada. <laughs> Ama niye kırmızı giyinmedik? Kızdıracaktık. Evet buyursunlar.
Sevgili ikizler, Merkür'ün çocukları onlar. Sosyal ilişkilerine, arkadaşlık ilişkilerine çok önem verirler. Bayan arkadaşları çok fazladır. Eş tarafından kısıtlandığını hissettiği anda arkadaşlarıyla eş ya da sevgili arasında tercih noktasında çok sevse de kendi yaşamında kriterlerinden vazgeçmeyecektir ve tepkileri ilişkiyi bitirecek noktaya bile gidebilir. İkizler erkeğiyle beraberseniz onun dürüstlüğünü sorgulamamalı, arkadaşlarıyla belli bir oranda ilişkilerini dengede tutmasına yardımcı olmalısınız.
Evet.
Zodyak'ın en duygusal erkekleri yengeçlerin de duygularını ifade etmesi çok zordur. İlişkide ilk adımı atmaktan korkarlar.
Ha.
Bağlandıkları anda kadını onun için hayatının merkezindedir. Aynı şekilde karşı taraftan da hayatının merkezinde olmayı ister. Sevildiğini duymak, özel jestler yengeç erkeğini daima mutlu edecektir.
Evet.
Aslanlar çok çabuk sinirlenip aynı anda sakinleşebilen özelliklerinden dolayı onun vereceği bu tepkilere aslan erkeğiyle beraber olan hanımların ayak uydurması gerekli.
Heh.
Aynı tepkiye tepkiyle <laughs>
Ay benim kocam aslan ama ben onu kedi yaptım. <laughs> Minicik bir kedi oldu.
Çok tutkulu aşıklardır aslanlar.
Çok.
Duygularını çok ifade eder ve kadınını gerçekten seviyorsa zaten hayatında yer alacaktır.
Evet.
Duygularında çok nettir, istediklerini net bir şekilde ifade eder. Damarına basılmadığı sürece keyifli bir beraberlik yaşanır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi hadi iyisin.
İyiyim iyiyim, hadi iyiyim.
Sevgili Başaklar, onlar da Merkür'ün sessiz ve ayrıntılara çok önem veren insanları. Kadınında daima zarafet arayacaktır. Yanında gururla taşıyabileceği, birlikte olmaktan, birlikte zaman geçirmekten ve hayat üzerine her şeyi konuşabileceği hanımlarla anlaşacaklardır. Hanımlar da bu özelliklerini dikkate alarak hareket etsinler. Venüs'ün sevgiyi fısıldayarak ifade eden terazi erkekleri de şımartılmaktan, şiirlerden ve romantizmden çok hoşlanırlar.
Aa, erkeğe şiir mi okuyacağız?
O duygusal yönünü, bu
Aa.
Hiç işim olmaz.
paylaşımları onlar duygularıyla yaşarlar.
Aa.
Ve duyguları çok değişkendir. Çok çabuk başkalarının etkisi altında kalabilirler. Daima ilgiyi onun üzerinde tutmalı ve kesinlikle ona karşı dürüst davranılmalıdır. Yalan söylendiğini hissettiği anda aşkından ölse bile ilişkiye son noktayı koyacaktır terazi erkeği.
Ay teraziyle hiç işim olmaz demek ki benim o.
<laughs>
Ben de ikizler olduğunu öğreneyim. Pardon yanlış oldu der. Masadan kalkarım nikah masadan.
Ama bütün ikizler teraziler de sizi bekliyorlardı oturmuş ama bunlar da. Aman.
Jüpiter'in çocukları yaylar. Onlar çok yönlüdürler, çok çapkındırlar.
Aa yay bak, bir yaya aşık olmak üzere olan hanımlar dikkat.
Yay erkeğinin kalbini fethedebilmek için mutlaka gizemli bir tarafı olmalı kadının. O keşfetmekten hoşlanacaktır. İlgiyi üzerinizde tutmayı başardığınız sürece yay erkeği evine ve eşine sadık bir erkek olarak yaşamını idame ettirebilir.
Çok affedersiniz araya.